Herkese merhaba. Bu videoda Windows 11 işletim sisteminde dosya uzantılarının nasıl görünür duruma getirileceğini anlatacağım. Konumuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Windows'un bütün işletim sistemlerinde, yani 10, 7, 8 gibi tüm işletim sistemlerinde bu işlemi aynı şekilde yapabiliriz. Yani dosyaları uzantılarını görünür duruma getirmek istiyorsak Windows'un tüm sürümlerinde bu işlemi aynı noktadan yapabiliriz. Evet, şimdi bu hatırlatmadan sonra işlemimize geçelim. İlk olarak Windows 11 kurulu bilgisayarımdan Start butonuna tıklıyorum. Açılan ekranın arama bölümüne denetim masası yazıyorum. Evet, bulunan sonucun üzerine tıklıyorum. Denetim masası sonucunun üzerine tıklıyorum. Gelen ekranda dosya gezgini seçenekleri yazan yere tıklıyorum. Karşımıza gelen olan ekranda görünüm sekmesine tıklıyorum. Evet, burada birçok seçenek bulunmaktadır. Benim bu yaptığım işlem için beni ilgilendiren yer bilinen dosya türleri için uzantıları gizle. Evet, bu bölümün yanındaki işareti kaldırıp tamam butonuna bastığımda tüm dosyaların uzantıları görünür duruma gelecektir. Evet, masa üstüne kontrol ediyoruz. Bakın, text dosyalarının uzantıları gözüküyor TXT olarak. Bir tane Python dosyam var. PY uzantılı olarak gözüküyor. Tüm dosyaların uzantıları görünür duruma geldi. Aynı şekilde aynı yerden dosya gezgini seçeneklerinden görünüm sekmesine tıklayarak burada bilinen dosya türleri için uzantıları gizle yerin yanındaki tiki işaretleyip tamam butonuna bastığımda dosya uzantılarım gizlenmiş olacaktır. Evet, Windows 11 işletim sisteminde dosya uzantılarını gösterip gizlenmesi bu şekilde yapılmaktadır. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.